Orta Doğu'da yeni bir askeri gerilim yaşanıyor. Mısır, Sina'da İsrail sınırına doğru aktif olarak askerlerini yığıyor. Üstelik burada onlarca tank ve ağır teçhizattan bahsediyoruz. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Trump yönetiminden Mısır'a baskı yapmasını ve Sina Yarımadası'ndaki son askeri varlık artışını azaltmasını istedi. İsrail'de Mısır'ın bu eylemlerinin 1979 yılında İsrail ile yaptığı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin garantörlüğünü üstlendiği barış anlaşmasının ciddi ihlalleri olduğu belirtiliyor. Mısır ise Gazze şeridindeki çatışmalar nedeniyle Filistinlilerin sınırı aşarak Mısır'a girmesini önlemek için sadece kendini güvence altına almak istediğini belirtiyor. Genel olarak bu durumda acilen bir çözüm bulunması gerekiyor. Benim adım Alexey Pechii, takvimler 25 Eylül'ü gösteriyor ve bu bölüme başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu YouTube kanalında her gün dünyadaki olaylarla ilgili birden çok haber ve analiz videosu yayınlanıyor. Böylece tüm haberlerden haberdar oluyorsunuz. Bu nedenle size bu YouTube kanalına ve Pechii News adlı Telegram kanalıma abone olmanızı öneriyorum. Bağlantı videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anlık olarak paylaşıyoruz. Yani İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Trump yönetiminden Mısır'ın Sina Yarımadası'ndaki son askeri varlık artışını azaltması için Mısır'a baskı yapmasını zaten istedi. İsrailli yetkililer, Mısır'ın Sina'daki askeri varlığını artırmasının Gazze'deki savaş devam ederken ülkeler arasında bir başka önemli gerilim noktası haline geldiğini söylüyor. Ve işte pazartesi günü Kudüs'teki görüşmeleri sırasında Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya Mısır'ın Sina'daki eylemlerinin bir listesini sundu. Ona göre bunlar Mısır'ın 1979'da İsrail'le Amerika Birleşik Devletleri garantörlüğünde yaptığı barış anlaşmasını ciddi şekilde ihlal ediyordu. Peki bu tür şikayetlere ne sebep oldu? Kahire'de açıklandığı gibi mesele şu ki Mısır Gazze şeridiyle sınırı olan Sina Yarımadası'nda askeri varlığını artırdı. Çünkü Gazze şeridinde yaşayan binlerce kişinin, yani çatışmalardan kaçanların kendi topraklarına akın etmesinden endişe ediyor. Şu anda sosyal medyada, bu arada turistlerden de Sina Yarımadası çölünde Mısır'ın gerçekten çok sayıda askeri teçhizat topladığını gösteren oldukça fazla video ortaya çıktı. Ancak Mısır'ın bu yarımadadaki askeri varlığını artırması Mısır ile İsrail arasındaki barış anlaşmasını tehdit edebilir. Çünkü anlaşma şartlarına göre Kahire sınır bölgesinde çok fazla asker ve askeri teçhizat bulunduramaz. İsrail ve Mısır bu bağlamda Sina'daki durumu ve güvenlik meselelerini görüşmek için ordu ve istihbarat hattı üzerinden zaten temaslar kurdular. İstişareler, Benjamin Netanyahu'nun kabinesinin temsilcisinin talebi üzerine ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yönetimiyle mutabık kalınarak Kahire'de gerçekleştirildi. Ve şimdi Mısır, kendi topraklarına yakın bir şekilde video gözetim ekipmanlarıyla donatılmış iletişim kulelerinin yerleştirilmesine karşı protestosunu dile getirdi. Bu sırada İsrail ise artan endişeleriyle ilgili görüşlerini iletti. İsrail istihbarat servislerinin verilerine göre Kahire bu bölgede askeri altyapıyı genişletmeye başladı, yerel hava üslerindeki pistleri modernize ediyor ve çift amaçlı yeraltı iletişim hatları inşa ediyor. İsrail'de bunların aslında füze depoları olabileceği ihtimali göz ardı edilmiyor. Burada biraz tarih var. 6 Gün Savaşı'ndaki yenilgiden sonra Mısır İsrail'i resmen tanıyan Arap dünyasındaki ilk devlet oldu. Taraflar o zaman 1979 yılında ikili bir barış anlaşması imzaladılar ve bu anlaşma Mısır'ın Sina Yarımadası'nda sınırsız sayıda asker ve savaş ekipmanı bulunduramayacağını belirliyordu. Burada bahsedilen Amerikan Başkanı Jimmy Carter'ın arabuluculuğunda imzalanan Camp David anlaşmalarıdır. Belge sınırların her iki tarafında kuvvetlerin konuşlandırılmasını düzenliyor. Bu anlaşmadan önce İsrail ile Mısır arasında 5 savaş yaşandı ve bu Sina Yarımadası'nda yalnızca 26 bin Mısırlı askerin bulunabileceğini öngörüyordu. Ve sınır bölgesinde yalnızca küçük bir güvenlik personeli grubunun konuşlandırılmasına izin veriliyordu. Ancak karşılıklı anlaşma ile bazen kurallar ihlal ediliyordu. Fakat bu sadece karşılıklı anlaşma ile oluyordu. Örneğin Mısır'ın Sina Yarımadası'nda altyapı kurmaya çalışan İslami grupların hücrelerini etkisiz hale getirmesi gerektiğinde İsrail orada daha fazla Mısır askerinin bulunmasına karşı çıkmıyordu. Ancak Gazze şeridinde neredeyse 2 yıldır süren savaş, ülkeler arasındaki güveni önemli ölçüde zayıflattı ve görünen o ki sınırda çatışma risklerini artırdı. Kahire, yakın zamanda Sina Yarımadası'nda askeri altyapının güçlendirildiği yönündeki bilgileri reddetti ve bunu şöyle açıkladı, alıntı, Sina'da askerlerin bulunması öncelikle Mısır sınırlarını korumak, orada terör saldırılarını önlemek ve kaçakçıların faaliyetlerini engellemek için gereklidir. Mısır, İsrail ile yaptığı barış anlaşmasının tüm maddelerine hala bağlı. Dahası, İsrail'in Gazze şeridinde savaşı başlatmasından sonra Mısır yönetimi İsrail'in Filistinli sivil nüfusu kasıtlı olarak Mısır topraklarına sürmeye çalıştığını düşünüyor.
Donald Trump'ın Gazze şeridini Orta Doğu'nun Rivierası'na dönüştürme niyetine dair açıklaması bu endişeleri daha da artırdı. Mısır'da İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırısının 1 milyon kadar Filistinlinin Sina Yarımadası'na doğru hareket etmesine neden olabileceği değerlendiriliyor. Ayrıca aralarında Sina Yarımadası'nda ateş noktaları kurmaya çalışacak aktif Hamas üyeleri de olabilir. Aslında Mısır'ın buna ihtiyacı yok. Yani Mısır ordusu buna karşı orada savunma kuruyor. Yani kendilerini Hamas militanlarının da olabileceği Filistinlilerden koruyacaklar. Ayrıca ilginç bir detay, 9 Eylül'de Katar'da İsrail hava saldırısıyla Hamas yetkililerini ortadan kaldırdı. Kahire'de İsrail orada Hamas militanları olduğunu düşünürse sıradaki hedefin kendileri olabileceğinden endişe ediliyor. Ve Mısır'ın bu endişeleri haklı. Çünkü resmi olarak Mısır sadece Hamas'ın müzakerecilerini ağırlamakla kalmadı, son yıllarda başka bir silahlı fraksiyon olan Filistin İslami Cihadı'nın liderlerine de sığınak sağladı. Diplomatik kanallar aracılığıyla Mısır, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'den topraklarının yeni bir operasyonun yürütüleceği bir yer olmayacağına dair net garantiler talep etti. Burada şunu belirtmek önemlidir ki Mısır, Katar'daki İsrail saldırısından sonra Kahire'deki Filistinli liderlerin güvenliğini artırdı. Bir taraftan ilginç bir mantık var. Mısır kendi ülkesinde bazı Filistinli grupların üyelerini koruyor, diğer taraftan polise onları hiç teslim etmiyorlar. Bölgeye ama yine de Mısır'ın en büyük endişesi Filistinlilerin kendi topraklarına gelecek olmalarıdır. El Ahbar'a göre Gazze'de kara harekatı başlayınca İsrail ve Mısır arasında Amerika Birleşik Devletleri arabuluculuğunda görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmeler İsrail'in Gazze sakinlerinin Refah sınır kapısından Sina Yarımadası'na geçişini engelleme sorumluluğunu tamamen kabul etmesini de içeriyor. Aslında gerginliğin özü de tam olarak bu. Sözde Filistin'i destekleyebilirsiniz ama gerçekte Filistinlilere karşı tanklar ve diğer ağır silahları konuşlandırırsınız ki Allah korusun bu Filistinliler sizin topraklarınıza geçmesinler. Burada 3 nokta koyacağım. Görüşlerinizi, çıkarımlarınızı her zamanki gibi bu bölümün altındaki yorumlara yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.